Bu bak bütün tepte. Bütün alan buradan çek.
Biz bugün ne yapacağız Mert anneyle? Söyle.
Tepte.
Saat. Dur annemize soralım. Anne neli kek yapacağız, sade mi?
Sade kek yapacağız bugün. Bakalım olacak mı? Önce 3 tane yumurtamızı kırıyoruz.
No, anne ya.
Önce 3 tane yumurtamızı kırıyoruz.
Anne ben kırayım mı?
Hiç karışma, kafam karıştırmayın.
Tamam.
3 yumurtamızı kırıyoruz. Sonra 1,5 bardak şeker ekliyoruz. Aslında bir bardak eklesem daha iyi olur da ben fazla tatlı sevmediğim için belki de bir bardak koyabilirim. Fazla tatlıyla hiç aram yok. Bunu koyuyoruz. Sonra
Makinemizi çalıştırıyoruz değil mi? Ben sana yardım edeyim. Dur Mert, şunu şuraya aldık. Mert sen neden babaannesin?
Ne dedim bunu?
Biraz ses çıkartıyor arkadaşlar.
karıştırıyoruz. Köpük köpük olana kadar.
Köpürtene kadar. Köpürtene mi? Köpürtene.
Burada bitti. Tamam.
Tamam. Benim oğlum da yapacak şimdi.
Baba.
Evet. Heh.
Aa.
Tamam, bir daha yapacağız oğlum. Tamam, bırak. Şimdi
Çok ses yaptı.
ne koyacaktık?
Vanilyamızı mı?
Bir yarım bardak, yarım su bardağı yağımızı koyuyoruz.
Çok da yağlı olmaz. Hadi çalıştırma.
Biraz bunu. Bebeğim bırakır mısın? Şimdilik bırakır mısın aşkım?
Hoppala ya.
Yarım bardak süt ilave ediyoruz.
Süt.
Bebeğim yapma. Yarım bardak süt. Sonra bir tane vanilya.
Bir paket yani.
Bir paket vanilyamızı koyuyoruz. Bir paket vanilyamızı koyuyoruz. Bir paket kabartma tozu.
Pişmesi için de çok az karbonat koyacağız.
Karbonat. Karbonat.
Karbonat.
Karbonat.
Bu kadar yeterli. Sonra
Mandallıyoruz ki şey olmasın.
1,5 bardak kadar da su ilave ediyoruz.
Un. Un mu su mu?
Ay pardon. Aklım karıştı çocuklardan.
Un.
Un ilave edeceğiz.
Millet içecek ne suyu? Kaç bardak?
1,5. Bir bakalım, sonra arzuya göre, kıvamına göre koyarız.
Tamam. Oo.
Tamam yap. Tamam sen yap. Tamam bırak bebeğim, bırak bebeğim, bırak. Bebeğim bırak. Bebeğim bırak. Tabii bu birazcık az oldu. Birazcık daha un ilave ediyoruz. Birazcık şey oldu.
Yani 2 diyelim.
2 demeyelim de.
2,5 diyelim.
Hayır 10. 10.
Mert'in kıvamı 10. El ele el ele.
Arkadan kal.
Şu anlıkla Mert çalıştırıyor. Annem çeviriyor. Bir yandan da Mert çeviriyor. Yani genellikle daha çok Mert karıştırıyor.
Tamam bırak bebeğim.
Bir de
Bu kadar yeterli yani.
Anne ekrana bak. Burayı temizlemek de bana düştü. Evet arkadaşlar, çok ses yaptığı için durdurmuştum. Bitti.
ne çekiyor?
Şimdi şu şekil oldu. Mert aşkım çalışmaz, bak ucunda şey yok. Şöyle bir kıvam oldu. Evet anne, ustamız sensin.
Fırını çalıştırmadık bu arada.
Elimde böyle.
Ben bu papi çiçi.
Bir şey olmaz bana elektrik elektrik. Evet arkadaşlar, burası temizlemek bana düştü. Şöyle göstereyim.
Oh.
Şöyle. Burada da buna, bu biber turşusu annem yapmış. Bunda reçel. Kiraz reçeli. Şurada da bardak var. Yağımız var. Ben yavaş yavaştan şimdi geçireyim. Şunu da kapatalım yani. Ay bardak kaldı. Bardak zaten orada gerekmektedir. Çünkü annem karıştırıyor genellikle. Sonra karbonatımızı falan koyuyoruz. Şöyle gidiyoruz. Mert! Açamayacağım çünkü bir yerde kamera var. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra da yağımızı ne yapıyoruz anne?
Kabımıza koyduk. Kabımızı yağlıyoruz. Fırını da ısıtmaya geçtik.
Kaç derece?
180 derece.
Annemin hali. Anne bak.
Tabii ki halimi göstermeyin kız. Tabii ki bir de bunu yapışmaması için ben biraz unlayacağım.
Anne o bardak orada kalsın, gerekiyor çünkü değil mi? Karıştırıyorsun.
Şöyle.
Şu tarafta yaparsak daha iyi olur. Anne burayı temizlemek de bana düştü değil mi?
Biraz öyle oldu aşkım.
Anne sen bak şurayı gösterirken geldi ortadaki Mert'in vitaminini bayağı da vermiyoruz.
Veriyorum ben.
Sen veriyorsun ama ben vermiyorum. Burada da çok var. Bu ne? Hamur kabartma tozu. Tekrardan koyacak mısın ki bunu?
Misafirlerim gelecek bugün. Onları da onun için yapacağım.
Hadi be.
Yeliz.
Yeliz gelecek. Ayşe abla gelecek. Tamam. Arkadaşlar anne ben bunu nereye koyayım?
Çekmeceye koy, önündeki çekmeceye.
Ben bunu çöp kutusuna da atayım. Şöyle bir dakika arkadaşlar. O zaman annem size tarif edecek. Şöyle annem size tarif edecek her şeyi. Anne hadi videoyu sen şu anlıkla yönetiyorsun hadi.
Kekimizi bir kek kalıbına boşaltıyoruz. Sonradan kekimiz olmuştur.
Evet.
180 derece fırında pişiriyoruz. Yanıyor musun?
Hani başka ne yapıyoruz?
Kekimiz olmuştur ama mutfağımız pislendi.
Kıvamına bakmamız
Tadı nasıl kızım?
müthiş. Ama şekeri çok.
Tatlı sevmiyorum ama gene de fazla yapmışım. Keşke bir bardak koysaydım. Bir bardaktan fazla koydum galiba bize.
Yo, bir bardak koydum.
Şimdi ben şurayı bir alayım hafiften. Misafirler de gelecekmiş. Evet arkadaşlar, annem de video çekmeyi artık çok seviyor. Genellikle artık annem de gelecek bu videolarda, bazı tür videolarda. Cezalı oyunlarda da gelmeyi bekliyorum. Anneme söylüyorum. Anne! Arkadaşlar annem bunu şununla yaydı. Şöyle, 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 şöyle. Şunu da şöyle yuvaştırmayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar ben şunları bir hemen makineye bir yerleştireyim. Şöyle. Bunu da hadi yallah sana yavrum. Evet. Arkadaşlar gözüküyor muyum bilmiyorum. Şöyle koyuyorum. Hemen yıkamak zorundayım. Misafirler gelecek, onun vlogunu da çekeceğim sizlere. Yasin'in annesi gelecek. Ateş ve Su'da gördünüz. Ölümcül Tat'ta gördünüz. Ama en çok da cezayı ben çektim. Yani. Sen şuraya, sen de şuraya. Hadi yallah. Hoppala. Sen de şuraya geç 2 dakikalığına. Evet, mutfağımız temizlendi. Çok da dağıtmamıştık zaten. Ama şimdi biraz da toplayalım. Böyleyken şimdi biz bunları toplayalım mı? Şıp şıp. Evet arkadaşlar. Şöyle her yeri topladık. Şöyle. Şunu annem koyacak. Ellerinde ya şu an. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bunu da annem koyacakmış bir yere ama. Şurada da annemin telefonu var. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadar değil. Misafirleri de sizlere göstereceğim. Şu an hadi fırınımıza gidelim. Evet arkadaşlar. Üstünde bu olduğu için bunu ben kısalttım. Şöyle göstereyim. İçinde bizi bekliyor kendisi. Şöyle. Odamın. Şöyle göstereyim. Bura biraz dağınıkken toplayayım da bu düşmüş. Bu neredeydi? Buradaydı.
Aman düşsün. Heh, kaldı. En sevdiğim kitap. Ah, ayrıcım da aşağıya düşmüş. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle. Bu işte babamın sigarası orada kalmış. Yani günde işte bir kere falan içiyor. 2 günde bir kere falan içiyor. Yani genellikle bu kadar içiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben şöyle Fenerbahçe burada ve burada. Yatağımı değiştirdim. Şöyle. Arkadaşlar acayip seviyorum yatağımı ya. Şöyle. Bak bu şöyle uyuz kaparım. Direkt ben şöyle düzeltirim. Şöyle arkadaşlar. Misafirlerimiz gelmesine çok az kaldı. Bunları da abim yapmış. Şöyle. Bu kadar yükseklik. Şöyle. Hiç yükseklik korkum da yok arkadaşlar. Şimdilikle şuradan gelecekler. Şöyle şuradan merdivenlerden. Evet arkadaşlar, biz misafirlerimizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ben böyle evi toparladım. Buraya astım bu arada onu. Şöyle
Fasulye turşusu yapacağız bize.
fasulye turşusu yapacakmışız. Burada da var zaten, ben serdim.
Şunu yıkayayım.
Anne, onu yıkayacak mıyız? Evet arkadaşlar, ben size fasulye turşusunun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Annem bana şaka yapmış. Anne, misafirler gelecek miydi?
Hayır kızım, maalesef. Şaka yaptım ben.
Ben anladım. Bunları o yüzden. Anne bunları Arzu'nun şeyini nereye koyacağız? Şunları falan.
Onları kutusuna koyarız.
Kutusunu ben şuraya koydum ocağa.
Fasulye ayıklayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere kekimizi yaptık ve ben size fasulye yaptığımız videoda da göstereceğim.
Kutusuna koyacağız.
Tadını falan. Kıvamını size ayrıntılı ayrıntılı göstereceğim. Evet arkadaşlar, hepsini ayrıntılı ayrıntılı göstereceğim. Bu arada annem bayağı bir kıyafet falan aldı, başörtü falan aldı. Derken şunlar işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da asla unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.